Türk Telekom Genel Müdür Yardımcısı ve Yapay Zeka ve Teknoloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Barış Karakullukçu. Yapay zeka konusunda bir diğer vazgeçemeyeceğimiz başlık telekomünikasyon olacak. Bu konuyla alakalı Barış Hanım acaba bize neler söyler? Dünyada ve Türkiye'de yapay zeka uygulamaları ne durumda?
Şimdi konu aslında iki yerden hani bize yoğun bir şekilde bağlanıyor. Hani Telekom komitemiz öncelikli olarak çok değerli çalışma arkadaşlarımızdan Türkiye'nin hem telekom sektöründe hem de yapay zeka ve teknolojinin göbeğinde çalışmış liderlerinden oluşan bir komite. Komite olarak toplandığımızda hani buradaki derneğimizin de misyonuna uygun bir şekilde nasıl çalışabiliriz ve telekom sektörüne nasıl katkıda bulunabiliriz diye düşündük. O çalışmaları sonra aktaracağım. Bu alanda hani dünyada neler yapılıyor ve Türkiye'de neler yapılıyor, işimiz gereği de tartışmaların göbeğindeyiz. Veriyi en iyi şekilde kullanan ve dünyada yapay zeka uygulamalarında, teknolojik dönüşümlerde en iddialı büyük şirketlerin çalışmalarıyla büyük bir yıkıma uğramış bir sektör aslında telkom. Yani buradaki yıkıcı dönüşüm dediğimiz işte digital disruption konularında en önemli vakaları yıllardır hani hem basında okumuşsunuzdur, siz basındaki arkadaşlarımız olarak yazmışsınızdır. Biz de bunun göbeğinde yaşamıştık. Buradaki ürünlerin kullanımı değişti ama aslında ana hedef hiçbir zaman değişmedi. Telekom şirketinin ve telekom paydaşlarının görevi ne? Tüm buradaki müşterilerimize, vatandaşlarımıza en iyi iletişimi sağlamak yönünde. Buradaki ihtiyaçlar geliştikçe, farklı farklı yıkım faktörleri de gündeme geldikçe insanların temel beklentileri hala aynı. Eskiden belki işte annemizle konuşmak için şeyi kullanırdık, normal bir telefonu kullanırken şu anda farklı aplikasyonları kullanabiliyoruz, iletişim araçlarını kullanabiliyoruz, telekom ve diğer oyuncuların sağladığı. Burada telekom olarak biz birkaç yönden konuya dahil olmak durumunda kalıyoruz. En fazla uygulamalar bu alandaki aslında o temel iletişimi sağlamak durumunda kalındığı için network'ün iyileştirilmesi, kapsamanın iyileştirilmesi, hızın dengeli bir şekilde, verimli bir şekilde dağıtılması üzerine yapılıyor. İşte dünyada hani telkonun Başındaki, daha doğrusu telco organizasyonundaki en önemli oluşumlardan birisi olan GSMA'de de bu tarz örnekleri yayınlandığını görüyorsunuz. Türkiye hani bu alanda zaten çok ileride bir noktada. Hani dünyadaki en büyük oyuncuların da bulunduğu, iddialı projelerin yapıldığı bir yer olduğu için bizim de şu anda hani tüm telco'daki arkadaşlarımı da düşündüğümde network alanında ciddi uygulamalar yapıldığını görüyoruz. Network yani olayın tabii arka mutfağı kısmı. Ön tarafta hani Pınar'ın da çok güzel aktardığı şekliyle aslında hani müşteri beklentileri de gittikçe arttığı, müşterinin hani her zaman en hızlısını istediği anda kavuşmak durumunda olduğu, bunu yapmazsa sizden hızlıca vazgeçtiği bir şekilde oyun kurgulandığı için ve o noktaya dönüştüğü için her sektörde Telekom da bunu sağlamak zorunda. O yüzden son 10 yılı yoğun bir şekilde bu alana projeler yaparak, bu alanda hem çalışanlarının hem de paydaşlarının yetkinliklerini geliştirerek gerçekleştirdi. Son yıllarda da gördüğümüz aslında hocamın örnekleri çok sağlam örnekler de o açıdan. Biz diğer sektörlerle birlikte çapraz çalışarak birlikte neler yapabiliriz bu alandayı çok yoğun konuştuk. İşte pandemi ortamında yoğun bir şekilde sağlık uygulamalarının gündeme geldiği, hem bizim içimizden çıkan hem startuplara yaptığımız yatırımla desteklediğimiz, hem kamuyla ilgili bir takım beklenti ortaya çıktığında ilk koşanların telco oyuncuları olduğunu görmüştük. Eğitim alanında da hem hani iki çocuk annesi olarak o yüzden sorunuzu çok <laughs> önemsedim biraz önce. Hani çocuklarımızın hani pandemi ortamında eğitimleri geride kalmasın diye yapılabilecek çalışmalar olsun. Birlikte nasıl geliştirebiliriz? Hani çapraz şeylerle birkaç sektör bir araya gelip oradaki olumsuzlukları nasıl ortadan kaldırırızı çok yoğun çalıştığımız dönemde işimizin hepsinin içinde olmazsa olmazlardan birisi teknoloji, diğeri yapay zekaydı. Çünkü hani biraz önce yönetim kurulu üyelerimizden Lale ile de konuşuyorduk. Hani artık yapay zeka her yerde. Yani bunun o yüzden ben böyle çok ayrıştırabilenlerden değilim. Yani işimizin içerisinde bunu katmazsak ileride bunun dezavantajını yaşayacağımız için bu noktadaki profesyoneller olarak biz her zaman teknolojik olarak en ileridesini, algoritma olarak en ileridesini, yetkinlik olarak en ileridesini yapabilir miyiz'i sorgulamak durumundayız ve bunun hani bazen pilotlarını, bazen de daha ileri aşamada dünyadaki iyi uygulamalarını gerçekleştiriyoruz. O yüzden hani Telko sektörü normalde pek gözükmüyor ama hani şu anda 5G'nin en çok konuşulduğu dönemlerden bir tanesindeyiz. İşte ne zaman gelecek o ayrı bir tartışma konusu ve bizimle ilgili olmasa da buna hazırlanmamız gerekiyor. Ve burada önemli use case'ler var. İşte bir şeyin, cerrahın başka bir ülkede olduğu, sizin ameliyatınızı doktorların yapabilmesi için telkonun o noktaya gelmesi gerekiyor. Yani telkonun teknolojisinin ve uygulamalarının gelişmesi mümkün olacak ki uzaktan ameliyatlar yapılacak. Biz burada özellikle her sektör için ve kritik insanlık adına fayda yaratacak her sektör için ana destekçi olarak da hani bu resimlerin içerisindeyiz ama hani konu işte 5G olsun, yapay zeka olsun, otomasyon olsun bizim olmazsa olmaz teknolojik gündemlerimizden olduğu için bu alanda hani o ankette de paylaşılan rakamların daha ileriye gittiği ve bu yetkinliklerin daha yükselmesi gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden tamamen çalışmalarımızı bu yetkinliklerin yukarıya çıkartılması için olabilecek her türlü proje ve program olarak sorguladık. Sonraki aşamaya bırakayım onun detaylarını.